Canias programında TROIA dilinde QR barkod nasıl oluşturulur onu anlatacağım. Yeni bir tane rapor oluşturalım. İsimlendirmelerini yapalım. Oluşturduğumuz rapora Toolbox'tan bir section sürükleyelim ve isimlendirelim. Section içine girelim. Bir tane sembol alanı ekleyelim ve boyutlandıralım. İsmini QR veriyorum. Bunu obje olarak tanıtacağım. Boyutlandırmasını yaptım. Rapora bir tane metot ekliyorum. Değişken tanımlamalarımı yapıyorum. Örneğimde kullanmak istediğim değişkenleri tanımlayacağım. String tipinde. Bir tane barcode, bir tane temp, bir tane de sembol alanımın ismi olan QR'ı tanıtıyorum. Barkod kısmı oluşturacağım barkodun içeriğini tutacak. Ne olsun? User olsun. Temp QR barkod JPEG formatında resim olduğu için bunun bir klasörü tutmam gerekiyor. İsmi ne olsun? Yine SYS user olsun. Uzantısı JPEG. Şimdi barkodumu, temp'imi QR'ıma tanıtmam gerekiyor. Şu şekilde. Daha sonra barkodu oluşturmaya geldi. Barkod oluşturmak için TROIA dilinde şu komut var. Create 2D barcode şeklinde. Bunu F1'e basarak nasıl kullanılması gerektiğini görebilirsiniz. Bu komutu yazdıktan sonra S diyoruz. Hangi tipte barkod alacağız? QR kod şeklinde alacağız. From nereden alacağız? Barkod'dan alacağız. Nereye? QR'ın içine. Şimdi raporumuzu yazdırmamız gerekli olan komutu yazıyorum. Write section ismini belirttim. Raporumuzu kaydedelim. Şimdi bunu çalıştırması için bir tane ben diyalog oluşturdum. Bir butonum var. Butonuma da tanımlamasını yapayım.
Deneyelim. Görüldüğü gibi HTTP QR raporumda QR barkodum oluştu.